Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
La yok manyak.
Yükümüz çok ağır, varsın olsun be.
La oğlum salak mısın ya?
Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Niye yapıyor?
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Bilme buna dedim, yapma dedim, yapma dedim, yapma. Yapma dedim oğlum, yapma, yapma. Yapma bana bunu, yapma. Yapma bana bunu, yapma, yapma bana. Yapma bana bunu. Allah'ım. Allah'ım. Yaptım, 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 yaptım. Yaptım. Yaptım bebeğim. Yaptım, yaptım.
אם אתה יכול להיכנס, אנחנו מספיק צוות פה, על פניו אנחנו מנסים כרגע. אם אפשר רק להביא מים, מים לאנשים הקבועים שלנו. אני בחוץ, אני בחוץ,
Simba sabahtan beri bu halde mutsuz, daha hiç mamasını bile yemedi. Çünkü onun bir takıntısı var. Onu gördüğü zaman inanılmaz depresyona giriyor ve tribe giriyor. Şimdi size takıntısını göstereceğim. Takıntısı bu. Simba valiz gördüğü zaman bu hale geliyor. Çünkü bir yere gideceğim ve onu almayacağım zannediyor. Bunun da yine bir sebebi var. Simba 6 yaşında ve bu zamana kadar sadece onu bir kere tatile götürmedik. O da 1 yaşındayken nasıl davranacağını bilmiyorduk çünkü biz de tecrübesizdik. Ve bir kere götürmedik. Ondan sonraki bütün tatillerde bizimleydi. Ama o bir kere götürmediğimizde de bize küstü ki onda da onu bir yere bırakmadık. Annem babam bize taşındılar. Biz gelene kadar hani o yeri bile değişmedi. Annem babamı da çok sever bu arada. Ama o zamandan beri valiz gördüğü zaman bazen dolabı temizliyorum, valizi çıkartıyorum. Karaları bağlıyor, <laughs> aşağı yatıyor. Sabahtan beri bu halde. Gerçekten mamasını falan hiçbir şey yemedi. Hayır, şu yaptığı o kadar nankörlük ki fotoğraflarla kanıtlayacağım. Bozcaada'ya 2 sene üst üste tatile götürdüm onu. Sırf denizi çok seviyor ve orası hayvanlar için çok uygun diye. Polente Feneri'nde biz gün batımını bile izledik. Burası Göcek. Göcek'e gitti, Dalyan'a gitti. Dalyan'da bu nehrin kenarında az yürümedik. Akyaka'ya gitti. Zaten annem 2 yıldır Muğla'da yaşıyor. Yazlığa götürüyorum 2 senedir. Şirince'ye bile gitti ya. Bakın burası da son Akyaka. Güzel kızım, beraber gideceğiz. Niye üzülüyorsun bu kadar? Ne zaman seni bıraktım? Ha? Yapma böyle.
За ноги нахуй, вот так вот.
Ёб твою мать.
За пояс, он сама.
Если честно, пацанов жалко.
Жалко.
Я не буду больше никогда.
Он сейчас тут может бить, конечно. Дальше не будет. Ну, толкнуть его нахуй. Ты его туда затягиваешь, надо наружу.
Надо было эпично не поймать, да?
Просто.
Там гуляли.
Duyuyor musun sesi? Ayağımı vuruyor suyun suya ama. Ha geldi.
Aa geliyor. Aa su geldi.
Ha geldi. İşte geldi.
Su geldi vallahi.
<laughs>
Su geldi. Şanstan bakın. Aa her zaman gelmezmiş bu su.
Evet geldi.
Aa çekil ayağını sokalım. Hadi kızım ayağını sok, ayağını sok yavrum.
Çektim mi diyor. Heh, geldi vallahi.
Vallahi herkese gelmezmiş bu. Çekil. Çekil ben de sokayım. Hadi oğlum sen de sok.
Evet, şu anda Kayalı Köyü'nün 4 kilometre yukarısında kükürtlü suyun çıkma anına şahit olduk. Bu su gidiyor. Az sonra burayı kazarken bir gümbürtüyle geldi. Şu anda müthiş bir şekilde çıktı. Biraz sonra geri kaybolacak.
Yanlış yerden yürüdün, şu aşağıdan gelecektiniz.
Yok yok, sorun değil. Birbirinize yardım edin.
Ben de mi oradan geleyim?
Evet, şu anda evet şikayetlerinizi dinleyebiliriz.
Valiye sevgiler, selamlar. Bir daha gelmiyoruz.
Gelirsiniz canım, yaparlar.
Tren istasyonunda karşılamaya benzemiyor bu işler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bitti mi? Geçsin de benim ayak şeyim yok. Ben var ya şimdi düşeceğim. Güzel oldu ya. Şimdi ne yapacağız?
Yani bize mağaracılıkta yaptırdınız ya.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
I get a feeling it's gonna be a riot.
I don't read the newspapers because they all have ugly prints.
Check me out. Check me out.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilahe illallah.
Ya ne yapıyorsun be?
Abla kör müsün ya?
Hayır, senin oraya geçtiğini görmedim. Bir şey oldu mu?
Ayağımı ezecektin.
Ama ben senin oraya geçtiğini görmedim ki kızım. Sen niye buradan gidiyorsun?
Nereden gideceksin abla?
Tamam, bir şey var mı?
Önüne bak abla.
Dalga mı geçiyorsun ya? Ya sen dalga mı geçiyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Lan ne burada ne işin var? Yola atlıyorsun çünkü. Ne yapıyorsun sen ya? Bak bunu görüyor musun? Bunu görüyor musun?
Bayan bağırma da.
Ya ölüyordum abi, farkında mısın sen? Niye bağırıyorsun?
Bağırma ona. Niye bağırıyorsun bayan?
Sen kimsin tam olarak? Bir sorabilir miyim abi?
Bana ne?
Değil mi? Bana ne değil mi? Tamam. Bırakır mısın motorumu? Sen bırak çık git. Ay dayı hiçbir şey yapmıyorum.
Tamam tamam. Bayan bak burada. Tamam yok yok. Hadi bak. Devam et. Bekleme yapma. Bak.
Olabilir.
Ablam ben normal gidiyorum ama gözünü seveyim. Ya abi ben sana konuşmuyorum ya.
Oğlum bir sus lan. Bak sus, o kaskın üstüne sokarım seni ha. Yine.
Abla.
Allah Allah. Tamam abla ben bir şey yapmıyorum zaten. Abi korkması benim umurumda ya, ölüyordum ben ya.
Tamam. Dikkat. Tamam olmadı.
Hiçbir şey yapmadım ki ben. Geri alır mısın biraz?
מה זה באלוהים?
הנה באתי לפה להיכנס לבית שלי, ופתאום אני רואה, אין לי בית.
רד, יאללה.
Türkiye'de iyi bir otomobile sahip olmak neredeyse imkansız. Fiyatlar anormal yüksek. Buraya geliyorsun. Burada bu otomobillere çok kolay bir şekilde sahip olabiliyorsun. Ve Türkiye'de asla alamayacağın motorlarla 2 litrelik, 3 litrelik benzinli dizel motorlarla alabiliyorsun. Ama o motoru asla kullanamıyorsun. Asıl 1.5, 1.6 litrelik o dandik motorları kullanması gerekenler bunlar. Çünkü gerçekten bu arabalar rodajı bile yapılmıyor bu arabaların. Yapamıyorsunuz.
Bu araba 100 bin kilometrede, 100 bin kilometrede ve ben bunun 2000 devri geçmediğine o kadar eminim ki. Yaklaşık 4 gündür bizde arabanın performansı nasıl, sürüş dinamikleri nasıl hiçbir şeyini keşfedemedim, inceleyemedim. Çünkü otobanda bile hız sınırı 70. 70 ve kimse bu kuralı çiğnemiyor. Bakın 99.958 kilometrede bu araba 2000 devri geçmedi, geçemedi. Ortalama yakıt tüketimimiz 4 litre. Türkiye'de olsa bu arabayla 8-9 litrenin altında yakamam. Türkiye'deki gibi bir çevre yolu düşünün. Tüm şehri sarmalayan 6 şeritli muazzam bir yol ve hız sınırı 70 sanıyorduk. Bir baktık orada hız sınırı 120'ymiş ama herkes 70'le gittiği için psikolojik baskıdan sen de 70'le gitmeye başlıyorsun. Ben her zaman kuralcı sistemleri desteklemişimdir. Avrupa'nın bu kuralcı liyakatli sisteminin her zaman doğru olduğunu, Türkiye'de bizim çok barzo araba kullandığımızı savunuyordum. Ama bazen de fazla kurallar gerçekten lüzumsuz. Şu kadar güvenli otomobillerle o kadar güzel yollarda 70'le gitmek gerçekten çok abartılı gibi geliyor bana. Galiba biz bu otomobil hobisini bir kenara bırakalım. Bizim için bir ülke yok.
This is an unprecedented moment for Israel. Again, we have been reporting here on the ground for nearly 7 years. We have seen rocket attacks from Hamas and Islamic Jihad in Gaza, precision-guided missiles coming from Hezbollah in southern Lebanon, ballistic missiles from the Houthis in Yemen, Iran-backed Iraqi and Syrian Shia militias launching drones and missiles at this country. What we are seeing today, Israel has never faced. And Israeli officials tell us they are fighting for their survival. Guys, back to you.
Trey, you mentioned that there's an emphasis on taking out the energy infrastructure. You mentioned many of the sites that they hit. This morning I read that there was an oil field that was hit, but that oil field is co-owned by Iran and Qatar. What kind of worries are there, or anything you can see as far as the possibility that this now could expand?
This is a really great question, and I also have some reporting on this. And I just want to think through our sourcing on this. This was someone, an official familiar with this oil field and this gas field. You raise an important point. This is a shared gas field. It's the largest field in the world. And on the Iranian side, it starts near to the city of Bandar Abbas in the south. But it goes over, and the Qataris and the Americans are invested in the other side of the gas field. And I spoke with a source who described the Israeli strike against that as a dangerous escalation, because there is concern that if ultimately that gas field is targeted and the Iranians start to respond in the region, that American interests and assets could be hit or affected. And it could lead to an increase in energy prices. It could lead to American forces or embassies in the region coming under attack. And so there are certainly officials in this part of the world that are concerned about the location of these strikes. But the bottom line here is that the Israelis understand the next step up on the escalation ladder for them is going after the energy infrastructure in Iran, the very infrastructure that the regime uses to fund their ballistic missile program that they then use to fire at Israeli cities like the one that we're in in central Israel, and hit buildings like the one behind me. And so it's all connected. And the region is watching very closely to see what comes next. The question here is, will there be a point That the Iranians throw in the towel and say, look, they're not going to win because the Israelis have that American support. And if it continues to be this bad, the Israelis are going to continue looking to the United States for help. We don't know what comes next. All we know is that according to Israeli officials, this country is bracing for days of intense ballistic missile barrages. We have seen 6 barrages so far, more than 200 missiles streaming through the skies of this country. Last night, as they were targeting the northern city of Haifa, we stood on a balcony and we could see as they were slipping past missile defense systems, others being intercepted in the skies above. And then just about 30 minutes later, another barrage targeting the center part of Israel, one of those missiles slipping past the Arrow defense system and the Patriot system that is also deployed in this country and slamming into this building, killing at least one child, killing civilians that were here asleep in their beds. Some of them rushed to bomb shelters. Others couldn't make it in time. And the aftermath, guys, you see is behind me as these crews are picking up brick by brick, debris by debris, concrete block by concrete block, hoping for a miracle here in the center part of Israel, understanding that there still could be survivors. The father of that man, Ofek, that we talked to earlier, still trapped under the rubble, and they are hoping for a miracle. Guys, back to you.
Trey, I want to go back real quick. You said you were speaking to an official, and I don't want to put words in your mouth, so I'm going to try to
Ayhan Gider Konya! Emret komutanım! Emrehan Bircan Bursa!
Atış eğitimi bir nolu istasyon, mekanik istasyonu. Burada şu anda masını öğreneceksiniz. Silahımız 7.62 mm çaptan oluşmaktadır. Silahımızın tesirli menzili 600 metre.
Evet arkadaşlar, MPT 76 tüfeğimizi sökerken önce şarjörümüzü çıkartıyoruz. Mekanizma ve kurma kolumuzu çıkartıyoruz. Tamamız.
Açılışı ben yapacağım.
Birazcık sağa çevir. Çok hafif. Kal öyle.
Bugün sizlere rehberi ve psikolojik danışma hizmetlerini Alo Mehmetçik hattıyla başvurabiliriz. Tugay'ın birçok yerinde Alo Mehmetçik hatları mevcut.
Geliyor birlik ve beraberlik meşalesi. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Sağ, sola, dön. Silah ve arkadaşlık. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Seve seve. Hayatımı feda edeceğime. Hayatımı feda edeceğime.
Bu duygularla 2025 yılı 4. dönem bedelli erler adına yaş kütüğüne plaketi müsaadenizle çakıyorum.
Ne güzel. Bu arada bu da fotoğrafımız. Evet. Çok güzel. Çok
Arz ederim.
על הרצפה! כולם לשבת על הרצפה! שים ידיים על הראש!
Ne yaptığı belli değil, kendisi de bilmiyor. Kullanmayı da bilmiyor. Boşu boşuna 5000 TL para verdik. Saçmalık gerçekten. Şu görüntü için 5000 liram gitti. Bakın. Bak bak bak. Boru da giriyor içeri. Bak. Saçmalığa bak. Bütün suyu yuttu. Başarısız. Bir de tamam diyor. Saçmalık.